Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Başak Burcu için fal yorumu yapacağız. Şunu kapatayım mı açayım mı karar veremedim de. Böyle zikzaklı zikzaklı bir yolun var. Sanki merdiven basamaklarını yukarı doğru tırmanır gibisin. Yani böyle bir inişli bir çıkışlı ama sonunda çıkışı bulmaya başlıyorsun galiba. Bak bütün sıkıntılar diye düştü, gördün. Evet, sıkıntıların geçiyor. Daha şanslı süreçlere giriyorsun. Ortada kocaman bir at nalı çıkmış ve burada bir bayrak sallanıyor. Diyor ki hemen önümüzdeki günlerde bak böyle bir deniz dalgası gibi bir dalga vuracak sanki, o sıkıntıların hepsini atacak gidecek. Hemen şöyle sana sen bir bak, ondan sonra ben bunu okumaya başlayayım senin için. Evet, sıkıntıların gidiyor. Bak hemen önümüzdeki günlerde iniş çıkışlı olan hayatın daha bir düzene girmeye başlayacak diyor. Hemen böyle güzel mesela bir arsa arazi almak gibi bir durumun olabilir önümüzdeki günlerde. 2-3 tane yere bakmaya gideceksin. 1, 2, 3, 4 parça para çıkacak elinden. Ne olabilir? Mesela bir miras olayınız vardır. Bu miras olayında şöyle yapacaksındır. İşte diyeceksindir ki ya burası benim babamdan, hem bizim işimizle de alakalı hem de benim annemden babamdan kalma bir yerler. Buraları ben alayım deyip işte mesela kardeşlerinle ortaksındır. Onların haklarını verip orayı sen alacaksın gibi görünüyor. Orayla ilgili harekete geçeceksin. Evet, oralarla ilgili harekete geçeceksin gibi görünüyor. Bir sürü yolculuk planları yapacaksın ve böyle yollar, yolculuklar, uzaklara gitmeler, işte sevdiğin insanlarla bir arada olmak, kalabalıkların içinde olmak gibi durumların olacak. Evet, bir sürü yolculuk planları yapacaksın. Belki önümüzdeki günlerde bazı konularla ilgili eğitimler almak isteyebilirsin. Yahut da senin bir evladın varsa onun eğitim hayatıyla ilgili bir takım güzelleşmeler de olmaya başlayabilir. Yani burada diyor ki hem evine, yuvana, ailene ve kendine yatırımlar yapmaya başlayacağın bir sürecin içerisindesin diyor. Yani yatırım yapmak derken ne demek istiyoruz? Kendini geliştirmek. Evet, kendini geliştirmek isteyeceksin. Yani burada <clears throat> kendini geliştirmekle ilgili, iş yapmakla ilgili, işte ne bileyim arsa arazi almakla ilgili, ev almakla yapmakla ilgili. Bugüne kadar hep hayaldeydin ya, artık daha somut adımlar atmaya başlayacaksın hayatınla ilgili. Şimdi bir hukuki konu varsa biraz daha fazla oraya odaklı olabilirsin diyor. Şimdi orada demin gördük ya bir bayrak sallanıyor. İşte o hukuki konu neyse onunla ilgili bir güzellik olmaya başlıyor. Orada çok güzel bir çiçek çıkmış bak. Böyle büyük çok güzel bir lale. Yani şimdi diyor ki evet, mahkeme hukuki konularda, mahkeme konularında güzellikler var. Şimdi artık böyle Şimdi sırtından atman gereken yükler olduğunu düşünüyorsun. Evet, bunlardan arınmak isteyeceksin önümüzdeki günlerde. Yani bırakman gerektiğini düşündüğün ne varsa hepsini bırakıp onlardan kurtulacaksın. Bütün yüklerinden arınacaksın. Yani atman gerekenler varsa at. Göndermen gerekenler varsa gönder. Çünkü neden? Hayatında bir değişim olmak üzere. Çünkü senin önünde çok aydınlık kapılar açılıyor ve değişimin, dönüşümün resmen tam göbeğine düşüyorsun. Ama burada eğer sen değişime, dönüşüme ayak uydurmazsan, burada diyor ki yani değişime, dönüşüm direnme, ayak uydurmaya çalış. Yani hani ne olabilir? Ayak uydurmazsan hayat sana bu değişimi zorla yaptırır. Ama burada diyor ki sen kendi isteğinle yaparsan daha iyi olur. Şimdi <clears throat> sana kötü olan, arkandan kuyunu kazan, ne bileyim iki yüzlü insanlar var, bunlara dikkat et. Yani dostmuş gibi görünüp arkandan iş çevirenler var, dikkat. Yanlış insanlarla, ne bileyim böyle yanlış insanlarla çalışıyorsan burada dikkatli ol. Ne bileyim böyle biraz düşmanlıklara uğrayabilirsin. Mirasla ilgili konularda dikkatli ol. Evet, bir miras gelecek sana ama gözünü dört aç. Mesela ne zamandır beklediğin kolektife bakıyoruz. İşte ne bileyim <clears throat> miras, nafaka, tazminat, bu konularla ilgili çok güzellikler olmaya başlıyor. Bak orada bir bayrak sallıyorsun ya, devlet konularıyla ilgili hepsinde güzellikler olmaya başlıyor. Biraz böyle evet çok sağlığına odaklanmak zorundasın. Burada diyor ki sorunları bir tarafa bırakıp çok sorunlarına odaklanma. Ama sağlığına gerçekten odaklan. Çünkü diyor ki önümüzdeki günlerde çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Çok yolculuklar yapacaksın. Burada evet sağlık konuları da önemli olacak senin için. Arkadaş, eş, dost, sevdiklerinle çok daha güzel vakitler geçireceksin. Ama diyor ki bak sağlığına dikkat et ve arada dinlenmeyi de ihmal etme. Düşmanlıklar, dedikodular, arkadan dönen oyunlara dikkat et. Eşinle, ortağınla bir sürü görüşmeler yapabilirsin. Evliysen eşinle, değilsen ortağınla. Ama burada belki onların fikirlerini dinlemek de senin için iyi olacak. Çünkü güzel bir yol planı çizeceksin diyor. Burada kendi aklınla, fikrinle. Hani böyle sen hep herkesin hayatını düzenlemek, herkesin hayatını yoluna koymak böyle bir misyonun var ya. Burada diyor ki artık kendi hayatına da odaklan. Hadi bakalım tabağımız ne diyecek bize. Tabakta diyor ki sıkıntıların gidiyor diyor. Ufak tefek dedikodular belki duyabilirsin. <clears throat> Bak. Görüyor musun? Çok güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Yumurtanın üzerinde, kocaman bir yumurtanın üzerinde oturmuş bir tavuk var. Çok güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Dışarılardan gelen bir sürü kısmetlerim var. Balıklar, kuşlar, haberler. Bak hanendeki sıkıntılar geçiyor. Ufak tefek dedikodular var. Çok önemsiz. Burada diyor ki bir dileğin, bir duan, bir muradın var. Bu gerçek olacak önümüzdeki günlerde diyor. Burada biraz üst üste yığılmış sanki eşyalar var gibi görünüyor. Şimdi böyle ev almak, ev satmak, belki taşınmak, bunun gibi durumların olabilir diyor. Zaten eşyaları toplamışsın, üst üste yığmışsın diyor. Bunun dışında evet yollara gideceksin ve bu yollar, bu yaptığın yolculuklar, bu yollar sana o kadar iyi gelecek ki. Hani böyle resmen kendini bulacaksın diyor. Hadi bakalım. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor ama planlı olarak. Yani bak biraz sorumlulukların artmış. Biraz <clears throat> bu sorumluluklardan dolayı kafa karışıklıkların var. Ama planlı ilerlersen bunların sen yani senin halledemeyeceğin bir şey yok. Sadece planlı ilerle ve mücadele etme. Artık mücadele etme. Çünkü senin hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Kavgalı olduğun, küs olduğun, hakkında kararsız olduğun insanlarla ilgili diyor ki sezgilerin güçlü ve sezgilerine odaklan. Biraz sabırlı olursan zorlandığın konularla ilgili hayatında güzellikler olmaya başlayacak. Bak gizli düşmanların var. Bunların farkına var. Bu gizli düşmanlar seni birazcık böyle kaosa sürüklüyor olabilirler. Evet bir yenilenme dönemindesin. Burada çok çalışacağın. Evet çok çalışacaksın ama hayallerinin gerçekleştirme fırsatı yakalayacaksın diyor. İş, para, kariyer konularıyla ilgili yepyeni başlangıçlar yapacaksın önümüzdeki günlerde. Ve diyor ki daha doğru iletişimler kuracaksın ama burada gerçekçi olmak çok önemli olacak senin için. Patronlarla ilgili konularda bugüne kadar evet biraz böyle geri plana atıldığını düşünüyorsan bundan sonra daha güçlü ilerleyeceksin diyor. Maneviyatın gerçekten çok yüksek. <clears throat> Bak sen böyle bir farklılık istiyorsun. Yani böyle işinde, gücünde, hayatınla ilgili önemli bir değişiklik yapmak. Artık istiyorsun ki hayatın farklı bir yere doğru gitsin. Burada diyor ki evet güçlenme dönemindesin ama çok hırslarınla ilerleme. Yani hırslanmadan ilerle çünkü gerçekten bir büyüme döneminin içerisine giriyorsun. Bu süreçte sevdiklerinden, arkadaşlarından, ailenden, dostlarından çok güzel destekler göreceksin diyor. Ve bu gördüğün destekler, işte ne bileyim para, bu gördüğün destekler maddi destekler olabilir, manevi destekler olabilir. Bu gördüğün destekler diyor.
Senin daha konforlu bir hayata çekilmene sebep olacak diyor. Evet, daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. İlişkilerinde, ortaklıklarında, aşk konusuyla ilgili de olmak üzere artık dengeye geleceğin bir sürecin içerisine girmişsin. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Sorunların varsa bunlarla ilgili çözüm yolları geliyor. Burada diyor ki çok daha şanslı olacağın bir sürecin içerisindesin. Yani inanılmaz derecede şanslı olacaksın. Senin için düzen her şeyden daha önemli. Hayatına istediğin yönde bir düzen getirmeyi de başaracaksın diyor. Yani daha güzel süreçlere giriyorsun. Belki yepyeni bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Çünkü bir yenilik istiyorsun hayatında. Evet sevgili canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir de sokak hayvanlarına bakın. Şuradaki şu masum çocuğa bir bakar mısınız? Şöyle masum çocuklara mama verilmez mi? Şöyle masum çocuklara su verilmez mi canlar? Bakın. Evet, mama su vermeyi unutmayın. Seviyorum hepinize. Hoşça kalın.